Selamlar canlarım. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Kasım ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet, Başak Burçları. Arkadaşlar düşünüyorsun. Sen bir adım atacaksın, bir karar veriyorsun şu anda ve bu karar senin için çok önemli. İş hayatınızda olabilir bu durum ya da işle alakalı değilse de çok önemli bir konuda bir karar vereceğim bir durumdasın. Bu hafta senin için önemli olacak ve kalıcı olacak şeyler hayatına geliyor. Yani kadersel durumların var. Köklü sağlam adımlar da atacaksın ve hayatında kalıcı şeyler olacakmış. Yani içine sineni yap, kendine güven arkadaşım. Karar verirken eğer içine sinmiyorsa da burada bir sıkıntı vardır diyerek acele karar verme, araştır. Çünkü burada senin sezgilerin çok açık ama bu sıralar düşünmeden karar verirsen de yanlış adımlar da atabilirsin. O yüzden dediklerimi lütfen iyi dinlemeye çalış. Ne demek istediğimi buralarda iyi anlamaya çalış arkadaşım. Araba almak mı istiyorsun, satmak mı istiyorsun? Arabayla alakalı konular var burada. Yeni düşüncelerim var. Daha şu an düşüncen de olabilir ama burada da bir karar vermek isteyeceksin. Bu hafta senin düşünce olarak kafanda çok böyle şeyler dönecek. İşte yapmak istediklerini sıralayacaksın, almak istediklerini, işte hayatını sorgulayacaksın. Bu hafta böyle bir hafta olacak ve karar vereceğin hafta olacak. Senin için eksisi artısı neyse bunları düşünüp kendine bir yön verecek gibisin bu hafta. Evet Başak Burcu, demek ki geçmişle alakalı bazı durumlar seni böyle yapmaya zorlamış. Ya da işte güzel kararlar alacağını da görüyorum. Hayatını şekillendireceksin bu hafta. İşte sana iyi gelmeyen kim varsa arkanda bırakacaksın. Yani seni üzen, yoran, ilişkinse ilişkin de bırakmak isteyeceksin. Ya da işte seni yoran ne varsa diyor bakın. İlle de ilişki demiyorum. Ama kafan çok karışık ve bu hafta bu karışıklığı gidereceksin ve önüne bakacaksın arkadaşım. Duygu ve düşüncelerini ben çok temiz görüyorum. Duygu ve düşüncelerin çok temiz. Sadece durgun olabilirsin. Çünkü Kendi içine çekilip bazı kararlar alacaksın ya arkadaşım. O yüzden böyle olabilirsin. İnsanlar tarafından seviliyorsun fakat bir o kadar da etrafından nazar göz de alıyorsun. Sevdiklerinden de nazar alıyorsun arkadaşım. Anlattığın her konuda enerji değişiyor. Yani neyi anlatırsan gecikebilir. Ya da işte sıkıntı, bir engel çıkabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Sevdiklerimize dahi çok detaycı olmamaya çalışıyoruz. Özellikle beklediğin bir durum varsa, özellikle bir şey bekliyorsan. Evet. Yani haberleriniz gelecek size. Yakın bir süreçte çok ben senin sevineceğini görüyorum. Yakın bir süreçte mutlu olacağını görüyorum arkadaşım. Güzel haberler alacaksın. Bu haberler işle alakalı olabilir. Bir başvuru yaptıysan ya da bir sınav olduysan bu sınavla alakalı da olabilir. Yani yapmış olduğunuz bir şeyin sonucunu alacaksınız. Yani karşılık olarak işte hepinize göre bu durum değişecek. Mesela yakın bir süreçte ne oldu mesela? Neyi bekliyorsun şu anda? Öyle dinle beni. Bu iyi gelecek yani bu haber olumlu gelecek sana ne bekliyorsan. Evet, bir yola gideceksin, bu yola gidip de gitmeme arasında kalacaksın, ikilem yapacaksın ama ben senin gideceğini görüyorum. Bir hastayla alakalı bu yolu yapabilirsin. Bu kişi iyiye gidecek ama senin gitmen gerekecek gibi mesafeli yolda bir yakının olabilir. Şimdi bir söz mü, bir nişan mı, bir ciddiyete giden bir durum gözüküyor ya da ya şu an bunun arifesindesiniz ya da ciddiyete giden durumlarınız oluşacak. Akışta kal diyor bakın. Bazılarınızın beraberliği gerçekten çok güzel ilerliyor ve taçlanacaksın. Ciddiyete gideceksin ve adı konulacak. Yani söz, nişan gibi. Ve mutlu olacaksın arkadaşım. Tabii ufak tefek inişli çıkışlı sorunlar, sıkıntılar çıkabilir ama bunları atlatarak daha sağlam ilerleyeceğinizi görüyorum. Yani bu ne olabilir? Yani bir mesela evlilik arifesindeysen eşya, bir yer tutmak, almak, yerleştirmek, işte alışveriş, şu bu, koşturmaca bunlarınız olabilir arkadaşım. Bu yakınınızla alakalı da olabilir. Belki sen de bu sürecin içindesin. Eğer senin değilse yani bu durum. Yakınlarınızın böyle bir koşturmacaları olabilir. Evet, N harfi var. J harfi çıkmış ve İ harfi gözükmüş arkadaşlar. İsmin içerisinde ya da baş harfi de olabilir. Güzel bir haber alacaksın bu kişiden.
Yani güzel bir yaklaşım göreceksin. Hatta küslük varsa barışma da olabilir. Ama senin küs olduğun bir arkadaşını hissediyorum ya da ailenden çok iyi anlaştığın birisiyle kırgın da olabilirsin. Hangisine uyuyorsan. Bir kırgınlığın var senin. Bununla alakalı da bir yüzleşmen de olacak. Görüşeceksin. Hangi taraf adım atar bu bana gösterilmiyor ama koşullar, şartlar sizi bir araya getirecek ve siz bu sıkıntılarınızı konuşacağınızı görüyorum. Barışmak istiyorsan barış arkadaşım ya da içini dök. Bu seni rahatlatır. Çünkü bilinçaltın bununla da dolu. Attık sanırız. Hani biz küstük, görüşmeyiz ya da işte kopukluk olur, geçti sanırız ama geçmez arkadaşlar. İçimize atarız. Bu fırsatlar size gelecek. Yani içinizi dökmenize sebep olacak fırsatlar size gelecek. Ondan sonra konuşup konuşmayacağınıza karar verirsiniz. Bazen bu size ilaç gibi de gelebilir arkadaşlar. Çünkü neden? Tamam, mesafe koyabilirsin. Çok samimi olmazsın. Barışmak. Barışma enerjisi de sana iyi gelebilir. Yani bunu da tavsiye ederim. Evet. Para konularında beklentin var senin. Alacağın var sanki. Bu alacağınla alakalı görüşmeler olacak. Haberlerin gelecek sana olumlu. Yakın bir süreçte olur. Şu sıralar beklentilerin gecikiyor gibi maddi konularda ya da işinle alakalı bir sıkıntılar da çıkmış olabilir. Ufak tefek sorunları görüyorum ben. Ama bunlar düzelecek arkadaşım. Hiçbir şey aynı kalmaz. Sen sabırlı ol. Mücadeleni yap, elinden geleni yap. Gerisi düzelecek diyor bakım ama tabii durduk yere de hiçbir şey düzelmez. Sen yapman gerekenleri yapmalıymışsın ve ayrıyetten dışarıda görüşmelerin olacak, böyle sosyal anlamda aktif olacağın bir hafta. Arkadaşlarınla, yakınlarınla da bir araya geleceksin. Özel günler zaten bakımda gözüktü. Belki bunlar sebep olacak. Belki de işte çoktan beri görüşmediğin bir arkadaşınla da bu sıralar görüşebilirsin. Belki işten, belki güçten, okuldan, şundan bundan, ne sebepten görüşmüyorsanız değer verdiğin bir insanla bu hafta görüşeceksin. Evet, hasta olabilirsin. Çabucak üşütebilirsin arkadaşım. Çabuk yani nasıl desem en ufak bir şeyden rahatsızlanabilirsin. Kendine dikkat etmeni istiyorum. Soğuk bir şeyler içmemeye çalış. Kendini sıcak tutmaya çalış. Ve baş ağrıların olabilir. Senin uyku düzensizliğinden dolayı uykuna biraz dikkat etmelisin. Ve hayal kırıklığı yaşayacak da olabilirsin bak. Ya yaşadın, bu çok yakın ama. Ya yaşadın yakın bir süreçte ya da her an yaşayabilirsin. Sana yanlış bir insan gösterilecek bu hafta. Bu kimdir bilemem. Arkadaşın mı, bu iş arkadaşın da olabilir ya da güvendiğin birisi de olabilir.
İşte arkadaşlar, herkese çok güvenmeyin derken bunu kastediyorum. Yani ummadığınız kişiden bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu da sizin güveninizi sarsabilir. Bazen işte hayat bizi bu şekilde sınava koyuyor arkadaşlar. Sevdiğimiz insanlarla, yapmaz dediğimiz kişilerle ki güçlenmemiz için işte bir yalanını yakalayabilirsin, bir yanlışını görebilirsin. Hani seninle aynı eşdeğerde olmadığını fark edebilirsin. Yani sen çok fedakarsındır, iyi niyetlisindir. Aynı niyette olmadığını görebilirsin. Bunlar seni üzebilir. Biraz içine kapanabilirsin böyle bir durumda. Ama bir taraftan da sevinmelisin arkadaşım. Yanlış kişi sana gösteriliyor. Burada alman gereken mesaj, herkesle iletişimini kur ama şu şunu yapmaz deme. Yani seni üzecek kadar hiç kimseyle bu kadar çok yakın olma mesela. İletişimlerini kur. Tabii ki kuracağız. Ama içini dökme. Sorunlarını, sevinçlerini paylaşma. Hani senin de özelin olsun ve kimseye kendinden fazla değer verme ki üzülmeyesin. Yoksa buralarda hayat seni zorluyor. Zorlayacak ya da dikkat etmelisin. İş sevincin olacak. Senin bir beklentin varsa, bir haber bekliyorsan bu haberin gelebilir. Çok yakın çıkmış çünkü bu haberin. Çağrılabilirsin başvuru yaptıysan, görüşme ve anlaşma olabilir. Senin bir hukuksal bir durum var sanki, bir mahkeme mi, dava mı, artık nedir bu konu bilmem. Ya da sevdiğin bir insan yatıyor mu, cezaevinde mi, böyle bir ihtimal mi var? Bunlarla alakalı bir zor bir sürecin bekliyor olabilir. Eğer içeride yatıyorsa bir yakının, bu kişinin belli bir süreci var. Ondan sonrasında temize çıkacak ya da işte çıkacağını görüyorum. Bir para cezasıyla olabilir, başka bir şeyle, birisinin desteğiyle olacak ama bu. Ya da böyle bir ihtimaller varsa bir cezaya tutulabilir arkadaşlar. Hani elinden bir işte girmediyse de girme ihtimali varsa da sonuç ne diye bana soruyorsan bir para cezası ya da ufak bir bedeli var yani bunun, onu görüyorum. Ama hakkında hayırlısı olsun. F harfi çıkmış bir de arkadaşlar, A harfi var. Harf çıktıkça söylüyorum. Kırgınlık, küslük varsa, beklediğin birisi varsa bu harflerde ismin baş harfi ya da ismin içerisinde olabilir. Ve bir de hava burcunu hissettim. Bu burçlardan sana bir yakınlık olabilir. Su elementi de var. Sana bir yakınlık, bir adım olabilir arkadaşlar. Barışma da olabilir eğer istiyorsan. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.